Kusura bakmayın. Affedersiniz.
Banu, nerede kaldın? Merak ettik.
Kusura bakmayın. Ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Ne oldu, sen hasta mısın?
Ya ben gitsem daha iyi olacak.
Banucuğum iyi misin?
Ya ben üşüttüm galiba. İltihap. Ya böyle bir gecede ne olur kusura bakmayın.
Hadi hastaneye gidiyoruz hadi.
Yo yo lütfen rahatsız olmayın. Ben eve geçsem, yatsam, dinlensem geçer.
Baba kötü görünüyor ama.
Tamam Ozan, ısrar etme sen de işte evine gitmek istiyor kız. Üf, limon sorbayı başka bir akşam yeriz artık. Hadi hep birlikte gidelim.
Lütfen rahatsız olmayın. Siz yemeğinizi yiyin. Ben kendim giderim.
Banucuğum öyle şey mi olur? Gel biz seni bırakacağız. Gel.
Yemeğe davet edilen bir hanım evinin önünden alınır, evine kadar bırakılır. Sen daha beni yeni tanıyorsun. Ben hayır cevabını hiç sevmem. Hep birlikte gidiyoruz o kadar. Hadi bakalım. Hadi. Bakar mısın?
Bana mı bakmıştınız?
Yine rahatsız ediyorum sizi ama bir şey daha soracağım.
Tabii buyurun.
Ya kız kardeşim telefonu açmıyor. Sabah çıkarken de okuldaki partiye gidiyorum dedi. Ya benim de ona vermem gereken bir şey var.
Evet.
Hani diyorum acaba okulda değil de başka yerde mi toplandılar? Ya sizin bir bilginiz var mı?
Kardeşiniz kaçıncı sınıf öğrencisi?
İkinci sınıf tıp öğrencisi.
İkinci sınıfta okuyan bir öğrencimize soralım. Belki onun bir bilgisi vardır. Özgür Anıl ben.
Aldım abi sesini. Ne haber?
Sağ ol abicim, bir şey soracağım. İkinci sınıflar bir parti düzenlemişler. Nerede olduğunu biliyor musun?
Parti mi? Yok abi öyle bir şey.
Hmm, emin misin? Belki senin haberin yoktur.
Tıp fakültesinde parti. Vallahi bu büyük bir olay. Benim bile haberim olurdu. Hayırdır?
Tamam tamam anlatırım sonra. Hadi görüşürüz, eyvallah.
Yok değil mi?
Maalesef.
Kusura bakmayın, sizin de vaktinizi aldım.
Önemli değil.
Yalan söyledi. Okula diye çıktı, yine başka yere gitti bu kız. Utanmaz rezil.
Banu, iyi misin?
Ah, iyiyim iyiyim.
Sendeliyorsun. Gel. Şu arkaya uzan.
Ya Ozan, ne olur ben kendim gitmek istiyorum.
Banucuğum uzatma. Bu halde nereye gidiyorsun? Gel.
Ya of ama böyle olmaz ki.
Hizmetçin Sunu arıyor. Açayım mı?
Ne?
Hizmetçin Sunu arıyor. Sana bir şey hazırlasın. Nane limon.
Yok yok, gerek yok.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ne güzel kandırdın bizi. Bütün gün haldır haldır peşinde. Sürprizmiş. Salak kafam. Senin gibi kardeş olmaz olsun.
Gel canım. Ver çantayı.
Ay başım. Hadi Ozan artık siz gidin.
Banucuğum sen iyi misin?
Ne olur kusura bakmayın. Gerçekten ben böyle olsun istemezdim.
Yok canım, daha neler. Yani senin sağlığından daha mı önemli? Hem annenler gelsin, bir akşam birlikte çıkarız.
Her şey için teşekkür ederim gerçekten.
Gel canım.
Ya Ozan ben iyiyim, ne olur artık gidin ya.
Aa olur mu? Ben seni yatağına kadar götüreceğim.
Yok artık. Daha neler. Ya Ozan hem ben arkanızdan el sallamak istiyorum. Hadi ne olur.
Tamam, odandan bana el sallarsın. Ozancığım, emanetimizi babaannesine teslim et hadi.
Gel canım.
Ozan ya. Ben çok utanıyorum böyle babanın yanında. Hadi kendim giderim ben lütfen. Ah ayağım.
Banu saçmalama da yürü. Bunda utanacak ne var?
Banu, artık kızacağım ama ha. Gir evine dinlen kızım. Bu kadar naz aşık usandırır be. Bir tutturdun gidin de gidin diye.
Hayır lütfen. Ne olur. Lütfen. Buyurun, kime bakmıştınız?